A büyük beş olmak üzere şekil bir, şekil iki, şekil üç vermiş arkadaşlar. Şimdi uzun kenarın yarısından katlamışlar. Sonra kısa kenarın yarısından katlamışlar. Bir şekil oluşturmuşlar. İki kenardan da birer santimetrelik kısım kesmiş atmışlar. Diyor ki yukarıda kenar uzunlukları x eksi üç santimetre ve x artı iki santimetre olan dikdörtgen şeklindeki kağıt bir ve ikinci şekildeki gibi kenarları üst üste gelecek şekilde katlanarak şekil üç oluşturuluyor. Şekil üçte de birer santimetre kesilip atılıyormuş. Atılan parçanın alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar diyorum ki şurada ben bir ilk alanı bulayım. İlk alan x artı iki çarpı, yani uzun kenar çarpı kısa kenar x eksi üçtür. Arkadaşlar dağıtarak çözerim ben bunu. Bunun alanı x kare eksi x eksi altı gelir. Yani tamamının alanı. Ben şuradaki alanı bulursam da tamamından bunun alanını çıkarırsam arkadaşlar neyi bulurum? Atılan kısmın alanını bulurum. Peki bunun alanı ne olur? Mantık olarak arkadaşlar şöyle bakarsak e, şu bir santimetre açarsam bir bu taraftan bir de şu diğer taraftan olduğu için iki santimetre bu ne olur arkadaşlar? Kısalır. Bir şuradan bir buradan iki santimetre kısalırsa bunun bir kenarı x olur. Arkadaşlar dikkat ederseniz şöyle de bir santimetre kesilmiş. O zaman bir buradan bir buradan, yani şuralardan da birer santimetre kesilirse arkadaşlar bir buradan bir buradan bu iki santimetre kısalır. E o zaman x eksi üçtü. iki santimetre kısalırsa x eksi beş olur bir kenarın uzunluğu. O zaman ben ikisini çarparsam, yani x çarpı x eksi beş dersem son durumdaki şekil ikideki dikdörtgenin alanını bulurum. Yani x kare eksi beş x. E ilk karenin, ilk dikdörtgenin alanından ikincinin alanını çıkarırsam arkadaşlar ne kadar atıldığını bulurum. O zaman diyorum ki x kare eksi x eksi altıdan neyi çıkarıyorum arkadaşlar? Bunun tamamını çıkarıyorum. O yüzden şöyle parantez koydum. X kare eksi beş x'i ne yapacağım? Çıkaracağım. Arkadaşlar şurası önemli. Şu parantezi koymazsak buradaki eksi sadece x karenin olur. O yüzden işlem hatası yapmış oluruz. Şu eksiyi içeri dağıtıyorum arkadaşlar. Diyorum ki x kare eksi x eksi altı vardı. Bunun işareti artıdır. Artı eksinin çarpımı eksidir arkadaşlar. Eksi x kare. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Artı beş x. Cebirsel ifadelerde toplama işlemi benzer terimler toplanır. X kare ile eksi x kareyi topladım. sıfır arkadaşlar. beş x ile eksi x'i topladım arkadaşlar. dört x eksi altı geldi. Şimdi dört x eksi iki değil. dört x eksi beş değil. iki x eksi bir değil. E şu ikiyi içeri dağıtırsam iki ile iki x çarptım dört x. iki ile eksi üç çarptım eksi altı. O yüzden cevabım A seçeneği geldi arkadaşlar. on yedinci sorumla devam ediyorum.
Ahmet şekildeki daire diliminden yeteri kadarını bir araya getirerek bir daire oluşturuyor. Bu parçaları farklı renklere boyayarak bir de daire grafiği oluşturuyor. Ee, yukarıdaki sütun grafiğinde bir kümeste bulunan hayvanların türlerine göre sayıları verilmiştir. Ahmet bu bilgileri kullanarak oluşturduğu dairelerdeki parçaları boyuyor ve bu verilere uygun daire grafiği oluşturuyor. Her hayvan türü için ayrı bir renk kullanıyor. Hayvan türlerinden ördeğin verileri için seçtiği renk mavi olduğuna göre daire dilimlerinden kaç tanesi maviye boyanmıştır? Şimdi arkadaşlar diyorum ki e, çiftlikteki hayvanlar bunlarsa acaba kaç tane hayvan var çiftlikte? Bunların toplamını bulacağım. doksanla iki yüz onu topladım arkadaşlar. üç yüz, dört yüz, dört yüz seksen, altmışta topladım beş yüz kırk. beş yüz kırk tane hayvanı arkadaşlar ne yapacağım ben? üç yüz altmış derecelik daire grafiğinde göstereceğim. üç yüz altmış derecelik daire grafiğinde göstereceğim. E bana diyor ki ördekler. Ördekler ne kadar arkadaşlar? yüz seksen. O zaman benim için önemli olan yüz seksen tane ördeğin kaç derecelik açı gösterdiği. E diyorum ki arkadaşlar dikkat ederseniz şunu üçe bölmüşüm ben. O zaman bunu da üçe bölerim. X ne olur arkadaşlar? yüz yirmi derece olur. Yani ördekler, yani mavi kısım yüz yirmi derece olmalı. Peki kaç tane otuz olması gerekiyor? Bölü otuz diyorum. O zaman cevabım ne geliyor? dört geliyor arkadaşlar. on sekizinci sorumla devam ediyorum. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kare çarpı B, buradaki kare kare götürür, dışarı A olarak çıkar, A kök B'dir. Bir tane araba verilmiş. Demiş ki bir arabanın yakıt deposundan oluşan delikten birinci dakika kök e, dört yüz elli eksi kök dört yüz kırk beş santimetre küp yakıt. İkinci dakikada kök dört yüz kırk beş eksi kök dört yüz kırk santimetre küp yakıt. Üçüncü dakikada böyle arkadaşlar. Hepsi şu sondaki başa geliyor. Sondaki başa geliyor. Beşer beşer arayla gidiyor elli dokuzuncu dakikaya kadar. Diyor ki buna göre yakıt deposunda deliğin oluşmasından itibaren elli dokuzuncu dakikanın sonuna kadar depodan boşa akan yakıtın toplam hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi arkadaşlar şöyle bir mantık izleyemeyiz. Şunları birbirinden çıkardım beş geldi. Bunları çıkardım kök beş geldi. O zaman elli dokuza kadar elli dokuz tane kök beş vardır. O zaman cevap elli dokuz kök beştir diye bir mantık izleyemem. Çünkü bunları birbirinden çıkaramam arkadaşlar. E, o zaman birinci dakika bu kadar yakıt gidiyor. İkinci dakikada bu kadar yakıt gidiyor. O zaman elli dokuza kadar olan yakıtların, boşalan yakıtların hepsini benim ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Toplamam gerekiyor. E hocam çıkartma yapamıyorsunuz iki tane sayıyı, bu kadar sayıyı nasıl toplayacaksınız? Arkadaşlar dikkat ederseniz şurada eksi yüz kırk beş, bu da artı yüz kırk beştir, birbirini götürür toplarsam. Eksi yüz kırk artı yüz kırk götürür. O zaman şuraya da kaç gelecek arkadaşlar? dört yüz otuz beş gelecek. E, eksi dört yüz otuz beş artı dört yüz otuz beş. Demek ki böyle çapraz hepsi birbirini götürüyor. O zaman en alta gelince şu da gider mi?
Evet. Gitmeyen ne kaldı arkadaşlar burada? Kök içinde dört yüz elli kaldı. Burada ne kaldı? Eksi. Dikkat edelim arkadaşlar. Eksi kök içinde iki yüz kaldı. O zaman bunların toplamı bana neyi verir arkadaşlar? Cevabı verir. O zaman diyorum ki ben şunu iki yüz yirmi beş çarpı iki yazabilirim arkadaşlar. iki yüz yirmi beş dışarı on beş olarak çıkar. O zaman on beş kök ikidir. E bunu zaten arkadaşlar biliyoruz. yüz çarpı iki yazabiliriz. yüz dışarı on olarak çıkar. E bu da on kök ikidir arkadaşlar. E on beş kök ikiden on kök iki çıkabilir. Çünkü kök içleri ne arkadaşlar? Eşit. Çıkardım. Cevabım ne geldi? beş kök iki geldi arkadaşlar. on dokuzuncu sorumla devam ediyorum. Güzel bir soru olmuş bu soru. Aşağıda birbirinin içine geçirilmiş beşli küpten oluşan kule oyununun parçaları verilmiştir. Küpten en küçük olanının bir ayrıt uzunluğu en büyük olanının bir ayrıt uzunluğundan yirmi santimetre daha kısadır. En küçük küpten en büyük küpe doğru ayrıtların uzunluğu her seferinde aynı uzunlukta artmaktadır. Mehmet iç içe geçirilmiş küpleri büyükten küçüğe doğru üst üste aşağıdaki bir kuleyi inşa etmiş arkadaşlar. Buna göre diyor ki en küçük küpün bir ayrıt uzunluğu x santimetre olduğuna göre ikinci küpün üst yüzeyindeki görünen kısmın alanını veren cebirsel ifade hangisidir? Şimdi şuradaki görünen alanı veriyorsa arkadaşlar şu yukarıdan bakınca nasıl bir şekilde oluşacak? Şuraya çizeyim öncelikle. Şu ikinci küp arkadaşlar. Birinci küp bunun üstüne konulmuşsa şöyle konulmuştur. E, neresi görünür arkadaşlar? Şurası görünür. Maviyle çizdiğim kısım görünür. O zaman ne yapmam lazım? İkincisinin alanından birincisinin alanını çıkartmam lazım. O zaman diyorum ki şunun bir kenar uzunluğu x'miş arkadaşlar. E, arasında yirmi fark varsa şu da x artı yirmi olacak o zaman. E peki kaçar kaçar gitmeli? Hemen bakıyoruz. bir, iki, üç, dört aralık varsa dörde böldüm beşer beşer. O zaman bu x artı beş. Bu x artı on. Bu da x artı on beş. Hocam niye eşit gittik? Çünkü demiş ki küpe doğru ayrıtların uzunluğu her seferinde aynı uzunlukta artmaktadır demiş. O yüzden öyle gittik arkadaşlar. O zaman ben ikinci küpün bir kenarını buldum. X artı beş. O zaman alanını bulacaksam x artı beşin karesi diyorum. E, iki terimin toplamının karesinin açılımını biliyoruz. X kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı on x artı ikincinin karesi yirmi beş. E, birincinin zaten alanı bir kenarı x ise x karedir. O zaman bunları birbirinden çıkarınca arkadaşlar büyük olandan küçük olanı çıkarıyorum. O zaman x kare eksi x kare birbirini götürür. Ne gelir? on x artı yirmi beş gelir arkadaşlar. Son sorumla devam ediyorum denememin çözümlerine.
Burada arkadaşlar iki terimin toplamının karesi özdeşliği, iki terimin farkının karesi özdeşliği ve iki terimin iki kare farkı özdeşliği verilmiş arkadaşlar. Demiş ki yukarıdaki kare şeklindeki bir kağıdın alanı dört x kare artı yirmi x artı yirmi beş santimetre kare ve mavi boyalı bölgenin çevresi on altı x artı on yedi santimetredir. Buna göre diyor kırmızı boyalı bölgenin çevresini santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bana e, kare şeklindekinin alanını vermişse arkadaşlar şu kenarları ben bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Şunun karekökünü alarak. dört x kare artı yirmi x artı yirmi beş. Arkadaşlar bunun karekökünü almak şu an kolay değil. Bunu ben şu cebirsel ifadelerden faydalanarak ne yapacağım? Çarpanlarına ayıracağım. Ee, benim öğrencilerime uygu-, öğrettiğim şöyle bir yöntem var. Ee, şöyle üç terimli bir ifade görünce arkadaşlar ortak çarpan parantezinde alamıyorsak iki kare farkı değilse o zaman şu ikisinden biridir arkadaşlar. O zaman ben diyorum ki birinci terimle üçüncü terimin karekökünü aldım ben. Şunun karekökü iki x, bunun karekökü beş. İkisini çarptım arkadaşlar on x. iki katı yirmi x. Ortada var mı? Evet, ortaya baktım var. O zaman ben bunu birincinin karekökü yani iki x. Aradaki işaret artıysa artı, eksi ise eksi koyarım. Artı olduğu için artı. Üçüncünün karekökü beş. Bu ifadenin karesi olarak yazabilirim. Peki bunun şu an karekökünü almak kolay mı? Evet kolay. Çünkü şunun karekökünü aldım arkadaşlar. Kare kare götürdü. Ne geldi o zaman? Bir tane kenar. iki x artı beş geldi arkadaşlar. Peki mavi bölgenin çevresi on altı x artı on yediymiş. O zaman şu kenarı ben bilmiyorum. Diyorum ki şuranın uzunluğu arkadaşlar A olsun. Şu zikzaklı kesimin uzunluğu A olsun. O zaman diyorum ki A artı bir, iki, üç. üç tane dik karenin kenarı. O zaman bunu üç ile çarpıyorum. Diyorum ki o zaman A artı üç kere iki x altı x, üç kere beş on beş. Bunların toplamı neye eşitmiş arkadaşlar? Şuradaki ifadeye eşitmiş. Çünkü mavi bölgenin çevresi bu. on altı x artı on yedi. Hemen şu altı x karşı tarafa eksi altı x olarak geçer. E burada on x kalır arkadaşlar. Şu on beş diğer tarafa eksi on beş olarak geçer. E burada iki kalır arkadaşlar. O zaman on x artı iki nedir? Şuradaki A dediğim zikzaklı bölgenin uzunluğudur.
E, burayı, burası ne, burası ne diye bulmama gerek yok. Çünkü kırmızının çevresinde de burası var. O zaman kırmızının çevresinde burası varsa A, yani bu var kırmızının çevresinde. Bir de ne var? Dikdörtgenin bir tane kenarı. E, bir tane kenarı da nedir arkadaşlar? iki x artı beştir. E, bunları toplarsam ben kırmızı bölgenin çevresini bulurum. on iki x artı yedi gelir arkadaşlar. Cevabım da Ceyhan olur. Evet arkadaşlar, denememizi burada bitirdik. Ee, sorular gerçekten güzeldi. Ee, çözerseniz faydalı olur. Milli Eğitim'in yayınladığı örnek sorulara yakın sorular var. E, faydalısı olması dileğiyle sizlere. E, bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.